Hep beraber Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası ortaklığında Endüstri Meslek Lisesi'nde branda kısmının dikimlerini organize sanayide bulunan Raysen fabrikasında dikimi, ttso Tank Teknoloji firmasında da Mehmet Sözer, Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı. Aynı zamanda Endüstri Meslek Lisesi Turizm Yönetim Kurulu üyesi. 6 Şubat 2023'te meydana gelen Kahramanmaraş'ın merkez Kahramanmaraş depremde oradaki depremzedelere yardımcı olmak amacıyla başlatmış olduğumuz yardım kampanyasında Tavşanlı Endüstri Meslek Lisesi'nde metal bölümünde bulunan öğrenci ve öğretmen arkadaşlarımızla beraber çadır kampanyasında çadırlarımızın mevcut bulunan demir kısımlarını, metal kısımlarını Endüstri Meslek Lisesi'nde branda kısmının dikimlerini organize sanayide bulunan Raysen fabrikasında dikimi, ttso Tank Teknoloji firmasında da kesim ve paketleme konusunda hep beraber Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası ortaklığında beraber proje olaraktan yapmış olduğumuz bir çalışma var. Bugüne kadar yaklaşık 500 tane çadırımız bugünkü imalatlarımızla beraber hazır hale gelmiştir. Yapılmış olan çadırlarımız daha önce İskenderun, Kırıkhan, Belen ve Hatay merkeze gönderilmiştir. Teşekkür ederim.